Başka var mı sorularımız? Evet Muhammed. Hocam geçenlerde dedim ya hani halam vefat etti. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Bir şey dikkatimi çekti. Gerçi daha önceden yine gördüm de bir sorayım istedim. Cenazeyi yaptırdıktan sonra bizzat gördüm yani hani sürekli Kur'an-ı Kerim'de geçiyorum. Kul kelimesi de ki yani hı hı. anladığım kadarıyla de ki la illallah sanki iseye evet. e, ölüye söylüyormuş gibi onu hı hı. onu bir açıklar mısınız bir hı hı. evet Anladım. şimdi bir cenaze gömülürken gömüldükten sonra diyelim toprak artı üzerine atıldıktan sonra imam geliyor başında duruyor değil mi İşte filan oğlu veya filan işte kız filan şahsın kızı diyor ismini anarak işte şimdi La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah de diye telkinde bulunuyor. Evet. Bu telkinin dinde bir delili yoktur. Bir zayıf rivayet vardır. Mecmu'z Zavait dediğimiz. Bu eserde kardeşlerim zayıf bir rivayettir. Ve bununla amel edilmez. Ve dolayısıyla bunu terk etmek gerekir. Sonra şer'i deliller bu iken akli deliller de şunu öğretir ki bir insan öldükten sonra yani artık bu kelimeleri söyleyemez. Ölmüştür, bitmiştir. Değil mi? İnsan için ancak kendi yaptığı, dünyada yaptığı vardır. Öldükten sonra o insanın kabre girdikten sonra insani fonksiyonları bitmiştir. Onun bir cevap vermesi de mustahindir, muhaldir. Yani mümkün değildir. Yani olanaksızdır. Dolayısıyla şer'i deliller ve akli deliller telkinin olmadığını ispat eder. O halde yani yarın böyle bir hata edecek imam bize filan oğlu gel la illallah demeden önce biz gelin la ilahe illallah diyelim de bu kelimeye muhlis bir şekilde sarılalım. Değil mi kardeşlerim? O halde bize düşen telkine maruz kalmadan biz onlar bize bunu hacet olarak görüp de bize telkin etmeden önce biz kendimizi dünya hayatında La ilahe illallah'a uygun bir şekilde yaşatmaya çalışalım. Yani biz mesela Allah muhafaza şirkin içinde hayat sürmüşsek, namazı terk etmişsek, gelmiş imam bize diyor ki, ey filan oğlu, la ilahe illallah de kurtul. Dünyada yaşarken, diri iken bu adam şirk yolunda gitmiş. Faiz Haram yolunda gitmiş, faiz yemiş, namazı terk etmiş. Buna öldükten sonra o imamın söylediğinin ne faydası olur? Üstelik bu şer'i delille sabit değildir. Ve üstelik zayıftır. Söz konusu rivayet zayıftır. İmamlar bunu, selef alimleri bunu doğru bulmamıştır. Bunları terk etmeyi bize emretmiştir. Hem de akli deliller, bilimsel veriler bize bunun almadığını ortaya koyuyor. O halde telkin bidattır. Bir soru evet. daha sorabilir miyim? hocam? ya bir, bir soru hakkı verelim sonra sana dönelim. Evet. Kona ben sordum da yani çok hocaların çoğunun aynı ortak cevabı verdiler. Evlat buraya değil etrafındaki insanlara verilir. Vallahi kusura bakmasın da iyi yani tevil yapmış. Ya dönüyor başında duruyor. Niye mezarın başında duruyor o zaman o imam efendi? Gelsin bizi başka bir mekanda bilgilendirsin. İyi tevil etmiş ha. Usta bir tevilciymiş yani. Yanlış yapmış. <laughs> İmam Efendi yanlış yapmış. Eğer madem ki insanlara öğüt verilecekse yani orada o telkinin yapmasın herkesi bir mekanda toplasın öğüt versin veya belli bir mekandan uzakta bir mekanda yapsın bunlar. mezardaki <laughs> kişinin anne babasının izni sonra adını anıyorlar tabi. Tabi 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 tabi. Nebhar fi merkeb kibir fi gazir <laughs> نبحر بهالدنيا في مركب كبير في مهب الريح والموج الغزير كلنا في ظهرها هالمركب نعيش كلنا رجال ونساء عود وصغير كلنا في ظهر هالمركب نعيش كلنا رجال كلنا رجال ونساء عهد صغير كل واحد منا له دور مهم أو مهمة لازم ينجزها الضمير كل واحد منا له دور مهم أو مهمة ما لازم ينجزها الضمير أنت حملها نجينا كلنا تركها الله يعلم ش المصير تركها الله يعلم ش المصير حلو نعيش حلو نعيش حلو نعيش بمسؤولية حلو نعيش حلو نعيش حلو نعيش بمسؤولية بنتحملها على أكتافنا. خل نشيل بهمه اكبر المهام، ننشر الطيبه ونسعد غيرنا، نحتوي الناس بمحبه واحترام، نحمي بيئتنا ونحفظ ارضنا، نمشي بالقانون ونعيش بنظام، نحمي بيئتنا ونحفظ ارضنا، نمشي بالقانون ونعيش النظام آه وانت نادى الناس قالوا من لها كل واحد شد من عزمه وقال وانت نادى الناس قالوا من لها كل واحد شد من عزمه وقال خلي شيل بهم اكبر المهم Oh uh.